Arkadaşlar şimdi içeri sızdım.
Yüzden biraz zorlandık.
Tamamen eğlence zaten hocam.
Tarafım Hakan'dan yana.
Yeni bölüm geldi. Şu anda neredeyim? Şampiyonlar Ligi festivalindeyim. Bugün her yeri size göstermeye çalışacağım ve sonrasında da ne yapacağım? Şampiyonlar Ligi Festivali'nde efsaneler bir maç yapacak. Bu maça gireceğim ve bu maçta da hedefler belirledim ve bunlara puanlar verdim. Bu puanları yapmaya çalışacağım. Çok kalabalık. Her yeri size tek tek göstermeye çalışacağım. Vlog tarzında biraz olacak ama sonrasında da oyuncuların arasına sızmaya çalışacağım. Yedek kulübesinin yanına gitmeye çalışacağım. Efsanelerle fotoğraf çektirmeye çalışacağım. Müthiş bir bölüm olacak. Şampiyonlar Ligi finali öncesinde hadi bu bölüme başlayalım. Arkadaşlar size bir sürprizle geldim. Bu videonun hazırlanmasında bize destek olan sponsorumuz Traderlands nokta com ile birlikte eğlenceli bir etkinlik düzenliyoruz. Önümüzdeki hafta gerçekleştirilecek olan üç büyük ödüllü yarışma ile Traderlands sizlerle olacak. Videoyu dikkatlice izlerseniz yarışmaların ödüllerini sırasıyla göstereceğiz. Bu ödüllerin toplamını doğru bir şekilde hesaplayıp en komik yorumunuzla birlikte aşağıya doğru cevabı yazan izleyicilerimiz arasından bir kişiye Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran takımın formasını hediye edeceğiz. Unutmayın, kazanan kişi Traderlands'e kayıt olan izleyicilerimiz arasından seçilecek. Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran takımın forması sizin olabilir. Hemen Traderlands'e kaydolmak için Q R kodunu kullanmayı unutmayın. Tüm detayları videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şöyle bir official shop var. Buradaki fiyatları da size göstermek istiyorum. üç bin sekiz yüz T L, bin yedi yüz T L. Doğru okudum inşallah ya. Matematiğimi sorguladım ha. Ben de ekrandan okuyorum. Niye ekrandan okuyorsam, ekrandan okumasam dört yüz elli, yedi yüz, altı yüz, dört yüz elli kupalar var. Anahtarlıklar dört yüz elli T L. Böyle fiyatları görüyorsunuz. Bayağı da yoğun. Kalabalığa gidelim. Kalabalıkta ne oluyor? Şöyle bir alan var. Kaleye gol atmaya çalışıyorlar. Bak kardeşlerim burada top oynuyor.
Şuraya oturacağım. Ah. Cipsimizi yiyelim ya. Şimdi oturdum. Birazdan efsanelerin turnuvasına gideceğim. Hedefler var. Bu hedefleri tutturabileceğim mi? Bakalım maksimum kaç puan yapabileceğim? Merak ediyorum. Burada şenli bayram havası var ya tam. Bayram havası var derken de şimdi şöyle kamerayı çevireyim size hatta. Sesimi duymayacaksınız büyük ihtimal. Hemen bu detayı gösteriyorum. Evet. Şu arkadaki av var ya, alakasız başka bir şey çalıyor ya. Ne çalıyorsun? Maç öncesi çok güzel bir festival olmuş. Maçla ilgili tahminlerinizi merak ediyorum. Yoruma yazın. Manchester City mi, Inter mi? Kupanın sahibi sizce kim olacak? Kupayı kim evine götürecek sizce? Yorum kısmına yazın. Dinlendik. Nefes aldım. Burada öyle gezerken tabii size hızlandırıp falan izlettiğim için anlamıyorsunuz da gerçekten ayaklarım yoruldu. Ama dinlendik. Şimdi efsaneler turnuvasına gidelim.
In Cup Challengers and Nestlé Knights. Patrick Vitor Baia. Orada bir itiraz vardı. Yaya Toure.
Arkadaşlar şimdi içeri sızdım. Bakalım çekebileceğim mi, puanları toplamaya çalışacağım. İnanılmaz bir yerdeyim. Var. Burada sadece futbolun efsaneleri var. Tüm puanları toplamak istiyorum. Fotoğraf çektireceğim. Yanlarına gideceğim. Yedek kulübesini organize edeceğim ve hepsini paylaşmaya çalışacağım.
Lütfen yerlerinizi almanızı rica ederim. Lütfen yerlerinize oturalım. Çok teşekkür ederiz. Yerlerimize oturalım lütfen. Bu ön bölümde kalmayalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi Figo ile resim çektireceğim.
Evet. Yerlerimizi alalım lütfen.
Sizler için. Thank you. Arkadaşlar Figo ile fotoğrafı çekildik.
Neler oluyor? Neler oluyor maçta?
Yine de mücadele etmeye çalışıyoruz.
Ama bu maça daha derli toplu başladım, ne dersiniz?
Tabii ilk maç biraz bastırdık.
Arkadaşlar size maçı izleyenleri şimdi gösteriyorum.
Ee, ilk maçın tabii tempo yüksek girdik. Biraz nefes nefes sorun yaşandı. Şimdi daha derli toplu giriyoruz bu maç. Doğru.
Hocam Okan Hoca'yı çok beğendim. Gerçekten sahada basmadık yer bırakmıyor.
Okan keşke bırakmasa iş ya. Yani o kadar oynuyor şu anda, daha oynar. Ama işte e, çalışmanın, takımla beraber antrenman yapmanın değerleri bizim gibi bırakmış değiller yani. Nuri'yi de iyi gördük. O da iyi durumda. Demek çalışıyorlar.
Arkadaşlar maçı izliyoruz ama gıgım da gözüküyormuş ya. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, aşağıya da yorum yazmayı unutmayın.
Tuncay Şanlı. Kendi gitti mi?
Peki. Arkadaşlar Kaka ile de fotoğraf çekildik, puanları topluyoruz valla.
Quaresma ile resmimiz yok mu? Kulübenin hemen arkasındayım arkadaşlar. Nereye geldim görmeniz lazım.
Sahaya girdi gibi gitti orada baskı yaptı Nuri Şahin'e. Okan Buruk. Tuncay Şanlı. Hamit Altıntop. Pas verdi arkadaşlar. Hakan Ünsal uzaklardan.
Arkadaşlar röportaj yaparsam puanı galiba alacağım. Hocam. Hocam bir soru sorabilir miyim? Maçla ilgili ve Şampiyonlar Ligi ile ilgili. Finalle ilgili ne söylersiniz hocam? Okan hocam teşekkürler bu arada, kırmadınız.
Ee, Finalle ilgili ne söylerim? Tabii ki City favori. Herkesin olduğu gibi benim de favorim City. Ee, gönlüm bir yandan Inter istiyor. Eski takım olduğu için.
Evet hocam, şimdi onu diyecektim.
Oradan Inter istiyor ama zor. Zor gözüküyor. Ee, iki tane çok sevdiğimiz Türk oyuncu var. Biri Hakan Çalhanoğlu.
Evet Hakan var.
Biri de tabii ki İlkay. Ee, kime gitse kupa üzülmeyeceğiz. Yani bir Türk halkı iki türlü de sevinecek.
Sevinecek.
Ee, İstanbul'da olması ve iki Türk oyuncunun oynaması da gerçekten müthiş bir şey. Ee, güzel maç olsun. Yani e, inşallah böyle güzel maç seyrederiz.
Bir de bu maçla ilgili ne söylersin? Efsaneler maçıyla ilgili hocam. Yaş ilerliyor ama maşallahınız var hocam.
Vallahi bizi, bizi, bizim takımın bir hazırlanması gerekiyormuş. Yani çok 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 hazır değildik.
Bir kamp süreci lazım.
Kadromuz da eksikti. Emre Belözoğlu ve Arda Turan gelmeyince önemli isimler son gün.
Oo, önemli isimler hocam.
Onların yerine de oyuncu yoktu. Böyle oyuncu değişimini de yapamadık. O yüzden biraz zorlandık.
Tamamen eğlence zaten hocam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Şimdi orada bastırıldı Kaka'dan. Ama orada bir kez daha savunması ona yardımcı oldu. Kaka şimdi üçe iki var. Gol mü gelecek? Kaka. Kaka.
Şimdi Volkan hocamın yanına geldim. Puanı da hak ettim hocam.
Öncelikle finalle ilgili bir şey söyler misiniz?
Finalle ilgili şöyle, e, tabii ki böyle bir organizasyonun ilk önce Türkiye'de olması, İstanbul'da olması bizim için çok büyük mutluluk.
Favori kim? Şöyle çekileyim hocam.
Burada da eskiden mücadele ettiğimiz arkadaşlarımızla beraber güzel bir organizasyon daha yaptık U E F A'nın önderliğinde. Ee, dediğim gibi hem Türk milletinin misafirperverliğini hem içtenliğini göstermiş olduk. Bu da bizler adına çok büyük mutluluk verici oldu. Ee, maç içinde şunu söyleyebilirim. Gönlüm Hakan'dan yana. Çünkü bizler, bizler biraz, bizler biraz duygusal insanlarız.
Hocam taraf söylediniz. Ben normalde aynen.
Tarafım Hakan'dan yana. Ama tabii ki saha ortamına baktığım zaman da sanki Manchester City'nin alacağı yönünde bir fikrim var.
Oyun anlamında baktığınızda da.
Ama tabii ki Hakan'ın kazanmasını çok isterdim. Az önce fikirlerimizi de sordular skorla alakalı. iki bir yazdım Manchester City alır diye ama, e, gönlüm Hakan'dan yana.
Hocam iki bir olursa bunu internette her yere yayarım, öyle söyleyeyim.
Ya tamam, istediğin yere.
Maçla ilgili hocam yaşlanmıyorsunuz abi. Yine maşallahınız var.
Maçta da evet bir tek bir tek formunu koruyan benim.
Eksikler var galiba ama.
Diğer abilerimiz biraz arkadaşlarımız kilo almışlar. Gerçi ben de aldım kilo.
Evet. Evet. Ama maşallahınız var hocam.
Mümkün değil almamak. Ama şaka bir yana yani çok keyif aldım kendi adıma. Burada eski rakiplerimizle, dünya ünlü futbolcularla maç yapmak, e, çok keyifliydi. O yüzden, e, bu organizasyonu yapan herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki hocam ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun. Hocamla da röportajı yaptık.
Köşesine solunda güçlü bir sıkıştırma geldi. Kluivert'a şöyle bir sarıldı. Will be the owner of the Roots Football Club, Mister Acun Ilıcalı.
Arkadaşlar kaka geliyor. Arkadaşlar o kadar çok video çektim, o kadar çok fotoğraf çektim ki kameranın şarjı bitti. Telefonun da şarjı yüzde bir. Farklı bir bölüm olsun istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya da yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.